Bakayım elini bana bir göster.
Göstermeyeceğim size.
Neden?
Niye temiz senin ellerin?
Ellerine bakayım. Ellerin temiz.
Ama öbür amcanın bir şey kırmızı verdiğim amca elini kirli kalmasını istedi.
Balıkçıların elleri nasıl olur?
Temiz olmaz ki.
Senin ellerine bakayım. Aa, senin ellerin temiz. Az önce kirliydi senin ellerin.
Evet.
Ne oldu? Ha? Kim temizledi ellerini?
Sen temizledin. Baba burasını ben buraya getirebiliyorum.
Hmm.
Ne zaman kirlenecek ellerin?
Balık tuttuğum zaman ellerimle.
Nasıl kirleteceksin ellerini balık tutunca?
Pişirerek kirleteceğim.
Nereye sokacaksın elini?
Peçeteyle.
Tamam.
Orada benim arkadaşım.
Oyna anne.